Bismillahirrahmanirrahim. Şart ve şart edatları konusunun alıştırmalarını yapacağız arkadaşlar bu videoda. Üçüncü kitapta sayfa 55'te bu alıştırmalar. Birinci alıştırmadan aslında sorumlu değiliz. Fakat ben sadece 3 tane buradaki ayete bakmak istiyorum. Beraberce bakalım. Burada ayyin edate şartı, şart edatını belirle ve fiile şartı ve cevabehu. Şart edatını, şart fiilini ve şartın cevabı olan fiili belirleyin demiş. Burada sadece şu 3 ayete bakalım. Gâle Teala estaizu billah. Femen ya'mel. Men var burada arkadaşlar. Şart edatı olarak men gelmiş. Her kim ki ya'mel yaparsa, işlerse miskale ağırlığınca zerratin zerre ağırlığınca ne hayran bir hayır. Bu hayran da temyiz oluyor. Hani zerre ağırlığınca ne kapalı bir ifade olduğu için hayran onu açıklamış oluyor temyiz. Kim zerre ağırlığınca bir hayır işlerse ya'mel şart fiiliydi arkadaşlar. Bunun şimdi cevabını bekliyoruz biz. Yara. Cevap fiili yera arkadaşlar. Normalde yeradır. Yani sonu illetli olan bir fiildi. Sonu eliftir arkadaşlar. Sonunda illet harfi olan elif var. Yera görüyor demek. Burada o düşmüş bakın. Yarahu. Femen ya'mel miskale zerratin hayran yarahu. Her kim zerre ağırlığınca hayır işlerse yarahu onu görür. Tabi yera illet harfinin düşmesiyle meczum dedik. Sonuna bir de mef'ul zamiri birleşmiş. Hü zamiri birleşmiş. O fiilden değil yani. Fiilimiz aslında yera tek başına. Burada yera da cevap fiili olmuş oluyor. Her kim zerre ağırlığınca hayır işlerse onu görür. Ve men ya'mel miskale zerratin şerran yarah. Her kim de zerre ağırlığınca kötülük işlerse yine onu görür. Burada da aynı şekilde yani birisi şart fiili sükunla meczum olmuş. Cevap fiili illet harfinin hazfedilmesiyle, düşmesiyle meczum olmuş. Diğer ayet estaizu billah. Eynema tekunu eynema her nerede tekunu siz olursanız olun yudrikkum. Burada kitapta yudriküküm diye q yanlış yazmışlar. Damme olmayacak orası arkadaşlar. Bu ayette de öyle geçiyor zaten. Sükunlu geçiyor ayette de. Zaten öyle olması lazım. Çünkü şartın cevabı. Eynema tekunu yudrikkumul mevtu. Siz her nerede olursanız olun yudrikkum el mevtu. Ölüm sizi yakalar, bulur.
Manasında. Burada şart edatı olarak eyneme gelmiş. Mekan anlamı veren. Şart fiil olarak da tekûnü. Aslında tekûnüne 5 fiilden de arkadaşlar bu. Nunun düşmesiyle meczum olmuş. Tekûnü. Yudrik, yudrik fiili ise arkadaşlar sükünle meczum olmuş. Normalde yudriku şu yamel gibi yudrik şeklinde sükunla meczum olmuş. Bu da cevap fiilimiz. Üçüncü ayetimiz Estağfirullah. Femen yurid. Yine men gelmiş arkadaşlar. Her kim ki yurid. Bu aslında yuridu arkadaşlar. Yuridu. Yani şu ra ile dal arasında y var normalde. Bu fiil çok geçiyor zaten, kitaplarda görmüşsünüzdür. Yuridu istiyor. Bu ecvef bir fiil o zaman. Yani orta harfi düşmüş. Az önceki tezuru gibi. Tezur olmuştu ya. Femen yurid yuridu ecvef arkadaşlar. Ecvef fiiller nasıl meczum oluyordu? Sükunla meczum oluyordu. Fakat ortadaki illet harfi de iltigai sakineyinden dolayı, iki sakinin yan yana gelmesinden dolayı düşüyordu. Dolaylı olarak düşüyor yani aslında. Burada da düşmüş. Aslında yurid asıl harekesi sükündür dalın. Fakat geçişten dolayı kesralanmış. Femen yuridillahu, her kim ki Allah istiyor, en yehdiyehu, onu hidayete erdirmeyi istiyor. Her kim ki Allah kendisini hidayete erdirmeyi istiyor. Yeşrah, açar. Sadrahu, onun göğsünü, lil İslam, İslam'a. Allah her kimi Allah hidayete erdirmek isterse onun göğsünü İslam'a açar. Yurid şart fiil arkadaşlar. Sükunla meczum olmuş ama ecvef olduğu için ortadaki illet harfi de düşmüş. Yeşrah fiili de salim bir fiil, sükunla meczum olmuş. Şimdi gelelim ikinci alıştırmaya. Esas sorumlu olduğumuz alıştırma. Burada ne istiyor? Ayyin edate şartı, şart edatını belirle. Fîmâ ye'ti, aşağıdaki cümlelerde ve beyyin nev'aha, ve türünü belirle. Cazimeten em gayre cazimetin. O cezmedici bir edat mıdır yoksa cezmetmeyen bir edat mıdır? Örneklerde olduğu gibi demiş. Burada şart edatını, hatta biz şart ve cevap fiillerini de belirleyelim arkadaşlar. Örneğe bakalım. İki tane örnek vermiş. İzâ ahsente ilel fakiri ahabbekallahu. İzâ, burada şart edatımız izâ arkadaşlar. İzâ gayru cazime, yani cezmetmeyen bir şart edatı. Ben bunu tik koydum. Diğer cümlelerde de tik koyarsak cezmeden, cezmetmeyen manasında Alalım. Aslında tam tersi. Cezmetmeyen için ben tik koymuştum arkadaşlar. Çarpı koymuştum. Cezmeden için de tik koymuştum. Buraya yanlış onu geçirmişim. Şunu çarpı yapalım. Burası da tik olacak. Buna tik, buna çarpı. Şurayı görmeyelim. Yani biz eğer edat cezmediyorsa arkadaşlar ona tik koyalım. Cezmetmiyorsa çarpı koyalım. Daha kısa olsun. Böyle cezmeden, cezmetmeyen diye yazmaktansa böyle yapalım. Örnek: İzâ ahsente ilel fakiri, şayet sen ahsente iyilik yaparsan, ilel fakiri fakire iyilik yaparsan, ehabbekallah, Allah seni sever. Aslında ehabbe sevdi, mazi fiil. Ama dediğim gibi şart cümlesi olduğu için geniş mana veriyoruz. Allah seni sever diyeceğiz. Burada ahsente şart fiili, ehabbe de cevap fiili olmuş oluyor arkadaşlar. Diğer örnek mete tahsun, her ne zaman tahsun, hasune yahsünü 5. baptan. Mete tahsun, her ne zaman güzel olursa, ahlakuke, senin ahlakın her ne zaman güzel olursa, yekthur estikauke, senin arkadaşların o zaman çok olur. Burada arkadaşlar mete cezmeden bir şart edatı. Buna tik koyuyoruz. Tahsün fiili şart fiili, yekthur fiili de onun cevap fiili, ikisi de sükunla meczum olmuş. Mete hem tahsünü hem de yekthur fiilini sükunla meczum yapmış arkadaşlar. Diğer cümlelere bakalım şimdi. Eyneme her nerede, eyneme her nerede demekti. Mekan için kullanılan bir şart edatıydı. Eyneme her nerede, teclis oturursan sen, yahterimke sana saygı gösterir, ennâsu insanlar sana saygı gösterir. Sen her nerede oturursan otur, insanlar sana orada saygı gösterirler. Eyneme arkadaşlar buna tik koyuyoruz. Çünkü cezmeden bir şart edatı bu. Cezmedenlere tik koyalım. Teclis şart fiili, bunu cezmetmiş. Yahterim de cevap fiili, onu da cezmetmiş. Her ikisi de sükunla meczum olmuş. Diğer cümlemizde lev kâlel müttehemu, şayet sanık, müttehem sanık demek, zanlı, sanık. Söylese el hakka, hakikati söylese sanık şayet, isterahal gadi, kadı yani hakim rahat eder. Burada şart edatımız lev arkadaşlar. Lev cezmetmeyen bir şart edatı. Şart fiilimiz gale, cevap fiilimiz de isteraha. Zaten bu levde ya da izada genellikle şart ve cevap fiilleri mazi olur demiştik. Mazi olarak gelmiş burada da. Levin cevabında L gelebilir demiştik çoğu zaman. Burada gelmemiş. Gelmediği de olabilir demiştik. Burada gelmemiş arkadaşlar.
Diğer cümle İzâ nezelel mataru, yağmur indiğinde yani yağmur yağdığında veya eğer yağmur yağarsa, şayet yağmur yağarsa nebete zer'u, ekin biter. Nebete yembütü birinci baptan bitmek, yani ekinlerin veya bitkilerin bitmesi. Ve neme ve büyür. Neme, bu da nemede nebeteye matuf. Vav atıf harfi. İze burada cezmetmeyen bir şart edatı arkadaşlar. Nezele şart fiili, nebete de cevap fiili. Yine şart ve cevap fiili mazi olarak gelmiş. Cezmetmeyenler de genellikle mazi olarak gelir demiştik. Ha, muzari de gelebilir. Tabii ki onun örnekleri de ileride gelecek arkadaşlar. Devamında in tuhmil. Burada in gelmiş. İn bu cezmeden bir edat. İn. İn tuhmil, şayet sen ihmal edersen vacibeke ödevini, tefşel başarısız olursun, fi hayatike hayatında. Ödevini ihmal edersen hayatında başarısız olursun. Tühmil şart fiili, tefşel cevap fiili. İn hem tühmili hem de tefşeli cezmetmiş. Her ikisi de sükunla meczum olmuş arkadaşlar. Men yectehid fi amelihi, her kim işinde çalışkan olursa yeksib kazanır rıza ruesaihi, başkanlarının yani o işteki patronlarının rızasını kazanır. Burada men gelmiş. Men de cezmeden bir şart edatı arkadaşlar. Hem şart fiili olan yectehid fiilini hem de cevap fiili olan yeksib fiilini cezmetmiş. Her ikisi de sükun almış. Lev kethural itabu, eğer azarlama çok olursa nefera minkel estigâ'u, arkadaşlar senden nefret ederler, senden kaçarlar. Kaçmak manası da var bu nefera yenfiru fiilinin. Arkadaşlar senden kaçıp giderler. Lev cezmetmeyen bir şart edatı. Zaten bunların fiilleri de genellikle mazi olur demiştik. Mazi olarak gelmiş yine. Kethura ve nefera mazi. Ma tugaddimhu min hayrin, ma gelmiş arkadaşlar. Bu cezmeden bir şart edatı. Her ne manasındaydı. Ma tugaddimhu, her neyi sunarsan, min hayrin hayırdan, hayır olarak her ne sunarsan, ya'lemhullah, Allah onu bilir. Tugaddim şart fiili, ya'lemde cevap fiili, ma her ikisini de sükunla meczum yapmış. Mete takra, tabi geçerken aslında kesreyle geçmeliyiz burada. Mete takra is suhufe, her ne zaman gazeteleri okursan, tarifil kethira <clears throat> an ahvalil alemi, dünyanın ahvalinden, durumundan, dünya hallerinden çoğunu bilirsin.
Burada takra mete'nin şartı, tarifte cevabı olarak gelmiş. Mete her iki muzari fiili de arkadaşlar burada cezmetmiş. Diğer mesela şu 3'ten sorumlu değiliz arkadaşlar ama yapabilirsiniz. Uygun bir şart edatı koyarak boşlukları doldurmamızı istiyor. Mesela kendisi meta testemi ila şerhil muallimi tefhemid derse. Her ne zaman hocanın şerhini, açıklamasını dinlersen tefhemid derse dersi anlarsın diyor. Mesela in tuhlis fi amelike, eğer işinde samimi olursan yahterimken nasu, insanlar sana saygı gösterirler. Siz de isterseniz bu boşlukları doldurabilirsiniz. Veya 4'ü de yapmayacağız. Burada da arkadaşlar boşluğa uygun bir cevap fiili koyun demiş. Şart fiilleri var, cevap fiilleri eksik. İn tuhafiz ala sıhhatike, sağlığını muhafaza edersen, korursan teslem minel merazi, hastalıklardan korunursun, güvende olursun, selamette olursun. Bire mesela İza atafte alel yetim, eğer yetime şefkat gösterirsen, atafe ale ile şefkatli olmak demek. İza olduğu için bu cezmetmiyor arkadaşlar ve mazi olarak gelmiş. Tenalu rıza Allah, Allah'ın rızasına nail olursun. Ben cevabını muzari getirdim. Siz mazi de getirebilirsiniz. Mesela nilte de diyebilirdik. Nilte rıza Allah. Allah'ın rızasına nail olursun. İn tuhmil vacibeke, eğer ödevini ihmal edersen tuaqab, cezalandırılırsın şeklinde isterseniz buraları da doldurabilirsiniz arkadaşlar. Devamında bu şekilde. Biz 5. alıştırmadan sorumluyuz arkadaşlar. Bunu yapacağız. Aşağıdaki ifadeleri şart cümlelerine çevirin demiş. Havvil ma yeti ila cümelin şartiyetin. Aşağıda gelen ifadeleri şart cümlelerine çevirin. Müstainen bima beynel gavseyni, parantez içindekilerden yararlanarak, parantez içine de şart edatları koymuş ve gereken değişikliği yaparak diyor. Şimdi önce örneğe bakalım. Teşhedâni bil hakkı, hak ile şahitlik ediyorsunuz ikiniz. Tantasirul adaletu, adalet zafer kazanıyor. Yani burada bir şart cevap yok. İkiniz hakikate tanıklık ediyorsunuz ve adalet zafer kazanıyor diyor. Bunu şöyle şart yapmış. İn teşhede bil hakki, başına in getirmiş arkadaşlar. Parantez içinde in vermiş çünkü.
Tabi teşhedani 5 fiilden olduğu için nunun düşmesiyle meczum olmuş artık. İn her iki fiili de meczum yapacak. Teşhedani 5 fiilden, tentasiru ise sonunda bir şey bitişmeyen muzari fiillerden. O da sükunla meczum olmuş bakın. İn teşhedâ bil hakkı, eğer ikiniz hakikatle doğru bir şekilde şahitlik yaparsanız tentasiril adaletu, adalet zafer kazanır. Teşhedâ şart fiili, tentasir de cevap fiili. Diğer cümlemiz arkadaşlar temşi, meşa yemşi, yürüyorsun. Bi but'in, bi ile but yavaşlık demek. Yavaşlıkla yani yavaşça yürüyorsun. Vasata ziham, kalabalığın ortasında. Teslemu minel hatari, tehlikeden kurtuluyorsun. Burada da meta'yı kullanın demiş. Ne yapacağız? Yani biz şu iki fiili değiştirdiğimiz zaman, bunları meczum yaptığımız zaman cümlenin geri kalanı aynı. Herhangi bir şey, değişiklik yapmamıza gerek yok geri kalan kısımda. Meta, şimdi temşi arkadaşlar nakıs bir fiil olduğu için bunun sonundaki illet harfi düşecek. Meta temşi bi but'in vasata zihami, her ne zaman kalabalığın ortasında yavaşça yürürsen teslem, bu teslemü de sükunla meczum yapıyoruz. Teslem minel hatari, tehlikeden, riskten kurtulursun. İn vermiş. Tahrisune alel mevti, ölüm konusunda hırslı oluyorsunuz siz, hırslısınız. Tuhebu, size bağışlanıyor, bu meçhul fiil. Tuhebu size bağışlanıyor, veriliyor. Leküm size, el hayatü hayat. Siz ölüme hırslı oluyorsunuz, size hayat bağışlanıyor, veriliyor. İn getiriyoruz. Tahrisune yine teşhedani gibi 5 fiilden nun düşecek. İn tahrisu alel mevti, eğer siz ölmeye hırslı olursanız tuheb lekumul hayatü, size hayat bahşedilir, bağışlanır. Üçüncü cümle ya'melü şerra, kötülüğü yapıyor, yahsudun nedeme, pişmanlığı biçiyor. Burada ya'melü ve yahsudu ikisi de sonuna bir şey bitişmemiş olan muzari fiil sükunla meczum olacaklar. Men ya'meli şerra, her kim kötülük işlerse yahsudin nedeme, pişmanlığı biçer. Tusadiku arkadaşlar bu arkadaşlık etmek demek. Sadaga yusadiku. Tusadigul kirame, kiram kerimin çoğulu. Kerim olan yani asil olan kimselerle arkadaşlık ediyorsun.
Tetehallagu ahlaklanıyorsun, bi ahlakihim onların ahlakıyla ahlaklanıyorsun. Burada lev demiş. Lev dediği için tabi lev herhangi bir değişiklik yapmayacak. Lev tusadigul kirame tetehallagu bi ahlakihim cümleyi olduğu gibi söyleyeceğiz. Eğer asil kimselerle arkadaşlık edersen onların ahlakıyla ahlaklanırsın. Yenteşirul emnu emniyet yani güvenlik yaygınlaşıyor. Yaişul muvatinune fi selamin. Vatandaşlar selamet yani barış içerisinde yaşıyor. Burada da eyneme'yi vermiş. Eyneme yenteşir. Sükunla meczum. Eyneme yenteşiril emnu. Her nerede güvenlik yaygınlaşırsa ya'iş el muvatinune fi selamin. Ya'işil muvatinune fi selamin. Vatandaşlar orada barış içerisinde yaşarlar. Ya'işu ecvef fiil olduğu için arkadaşlar sükunla meczum oldu. Ortadaki illet harfi olan y de düştü. Tuğisu yardım ediyorsun. Egâfe yuğisu egâme yugimu gibi bu. Aynı ikisi de eşara yuşiru egâme yugimu ecvef ve if'al babından muzari. Tuğisul muhtacine muhtaçlara, ihtiyaç sahiplerine yardım ediyorsun. Yeşkuruneke onlar da sana teşekkür ediyorlar. Bu ecvef bir fiil. Baştaki ortadaki illet harfi düşecek. Sükunla meczum olacak. Meta tuğith her ne zaman yardım edersen, meta tuğithil muhtacine her ne zaman muhtaçlara yardım edersen, yeşkurune de 5 fiilden olduğu için nun düşecek arkadaşlar. Meful yine bitişecek. K yine fiile bitişecek. Yeşkuruke her ne zaman muhtaçlara yardım edersen onlar da sana teşekkür ederler. Nun düştü bakın. Yeşkurune'deki nun düştü. Yeşkuruneke değil artık. Yeşkuruke. Yuhafizûne ala sıhhatihim. Sağlıklarını koruyorlar, muhafaza ediyorlar. Yaişûne tavilen uzun yaşıyorlar. Burada men demiş. Men arkadaşlar her kim demek. Zaten her kim deyince genel bir mana ifade ettiği için burada ben bu fiilleri burada çoğul vermiş kitapta ama ben bu fiilleri tekil olarak aldım. Çünkü menden sonra fiil tekil gelse bile zaten anlam itibariyle o çoğuldur. Onun için burada hem fiilleri tekil yapıyoruz hem de sıhhati him'deki him çoğul zamirini tekile dönüştürüyoruz. Men yuhafiz ala sıhhatihi her kim sağlığını muhafaza ederse yaiş tavilen uzun yaşar. Yaişûne yaişu tabi ecvef olduğu için ortadaki y de düştü. Yaiş şeklinde. Ha böyle yapsaydık men yuhafizu ala sıhhatihim yaişu tavilen. Her kim ki böyle yapmamız da mümkün aslında. Yani böyle yapsak da bir sakıncası yok.
Men zaten genel mana ifade ediyor. Bu da fiillerde çoğul olarak gelmiş olur. Olur. O da caizdir. O da olabilir. Fakat tekil gelmesi daha uygun. Çünkü zaten men zaten o çoğul manasını ifade ediyor. Son cümlemiz bu alıştırmada zâdetir ravatibu, zâdet arttı, er-ravatibu maaşlar, ferihal muvazzafune memurlar sevindi. Burada zaten mazi fiil vermiş arkadaşlar. Onun için İza ya da levi kullan, zaten kendisi iza'yı vermiş. İza zâdet herhangi bir değişiklik yapmayacak bunlar. Zaten cezmetmiyor. Mazi zaten cezmeden bir edat gelse bile başına mazide herhangi bir değişiklik olmuyor. Çünkü mebnidir maziler. İza zâdetir ravatibu ferihal muvazzafune. Maaşlar eğer artarsa memurlar sevinir. Veya maaşlar arttığında memurlar sevinirler.